Otur, Allah aşkına otur. Hoş geldiniz. <laughs> Sağ olun. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Sağ olun. Bu tarafta da var ya. Siz de hoş geldiniz. Ben de hoş geldim sayılır. Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Nazım Hikmet'le açtınız ya. Pek memnun oldum. Ben de kendisi yüzünden Kenan Evren devrinde hapis yatmıştım. Çizgilerle Nazım Hikmet diye bir kitap yazdım. Ben yazdım. Savaş Dinçel rahmetli kardeşim. Neyse biz bugün güzel şeylerden sizi birazcık gülümsetmek istiyorum. Güzel şeylerden konuşalım istiyorum.